Merhabalar hanımlar, Aysun Oya Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Zili aktif hale getirerek diğer videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Uzun zamandır video çekmiyordum arkadaşlar. Sürekli video çekilmesi konusunda mesajlar aldığım için tekrar çekmeye karar verdim. Instagram hesabım ayrıyetten Aysun Oya Dünyası, oradan da takip edebilirsiniz. Bugünkü modelim örümcek oyası hanımlar. İki gün önce Instagram'ımda paylaşmıştım. Şöyle bir model. İki sırada giden sıra oyası hanımlar. Hemen ben diğer yazmamla başlayacağım. Yazmam açık sirke, sirke seksen numara hanımlar. Hemen başlıyorum. Alt kısmını krem renginden yapıyorum. yedi yüz kırk altı numara kar topu. Diğeri altın başak. Hemen bakıyorum. altı yüz doksan dört. Hemen alt sırasıyla başlıyorum ben. Şöyle tığımı ipime sabitledim. Hemen herhangi bir tığ battıdan batıyorum hanımlar. Şu şekilde. Orta boy örümcek yapıyoruz hanımlar. Şu şekilde. Çok büyük de olmayacak şekilde hemen yandaki tığ battısına battım. Tekrar bir örümcek yaptım. Yandaki tığ battıma battım. Bu şekilde hanımlar dört kenarını tamamlıyoruz. Örümceklerin boyutları bu şekilde. Alt zincirimi iki yaptım hanımlar. İki kere çektim. Hemen Bu şekilde ben hemen biraz daha yapıp geliyorum. Evet hanımlar, ben biraz yaptım. Bu şekilde örümceklerimi birkaç tane daha yapayım. Evet, üst kısmına geçeceğim hanımlar. Hemen ipimi sabitledim tığıma. Şu ön kanatlarından hanımlar bir iki tane aldım. Bunu böyle kendime doğru çevirdim. İki örümceğimi, tığımı çıkarttım ve ortasından tığımı tekrar taktım. Bir iki zincir çektim. Bir tane ipimi aldım. Bir iki üç kere de çıktım. bir iki üç dört zincir çektim. Hemen şu ikisinin arasına battım. Bir iki tane zincir çektim ve aynı yuvaya battım. Bu şekilde. Bir iki tane zincir çektim. Bir iki tane örümceğimi aldım yine. Kendime doğru çevirdim. Tığımı çıkartıp tekrar taktım. Bir iki zincirimi çektim. Aynı yuvaya battım. Bir iki üç kere de aldım. dört zincirimi çekip ortasına battım. Bir iki yapıp aşağıya indim. Bir iki zincirimi çektim tekrar. Bir iki. Kendime doğru şu şekilde kıvırdım. Tığımı çıkarttım ve yuvaya tekrar battım. bir iki üç dört zincirimi çektim.
Hemen kapattım. Çok kolay hanımlar modeli yapmak. Hemen kendime doğru kıvırdım. Şu şekilde bir iki zincirimi çektim. bir iki üç kere de çıkıyoruz. Tekrar kendime doğru kıvırdım. bir iki üç. Çok basit hanımlar. Hemen iki zincirimi çekip yandaki örümceklerimi aldım. Şöyle göstereyim. Kaç tane daha yapalım. Burayı bitirelim artık. Şöyle tekrar tekrar yapayım. Zor gibi görünüyor ama hanımlar eliniz alışınca çok kolay oluyor. Hemen tekrar dört zincirimi çektim. Evet. Hemen göstereyim hanımlar şöyle. Şu şekilde.
Ütüyü bastığımız zaman hanımlar aynı bu şekilde kalıp gibi bir model çıkıyor ortaya. Siz alttaki zincirlere göre şuradaki aradaki zincirleri bir de çekebilirsiniz hanımlar. Ben iki çektim. Daha rahat oldu. Gerilme de yapmadı. Köşelerde hanımlar bir, iki, üç, dört, beş, altı tanesini aynı yere battım. Yani ikişer tane battım aynı yere. Hiçbir gerilme olmadı. Şöyle tekrar göstereyim. Umarım yardımcı olmuşumdur. Hepinize kolay gelsin hanımlar.